La la, oh la la. Aşkım! Aşkım benim. Oo.
Ne oluyor ya?
Senden özür dilerim. Ben senin günahını aldım. Meğer Sevda beni kandırmış. Müsteşar meselesinde olayın devam ettiğini ve benden gizlediğini bana söyleyen o.
Hadi ya. Demek onlara inandın.
Ya evet ya ben de kendimi akıllı sanırdım. Ama bak, ama geçti değil mi? Ha? Geçti yani atlattık. Bir an önce normale dönebiliriz. Ama bak bana yemin et. Bundan sonra benden hiçbir şey saklamak yok. Ya en önemlisi de bu zaten. Ya benim bilmem gereken ne varsa bana söyleyeceksin. Hı? Ya Mumu hadi söz ver. Benden bir şey saklamak yok.
Tamam Nurcan, söz.
Sen benden bir şey mi saklıyorsun? Hı?
Yo. Nereden çıkardın bunu?
Nurcan dedin. Canımın içi demedin. Sen kesin bir şey saklıyorsun benden.
Yok öyle bir şey ya.
Ya söylesene.
Tamam, sakin ol, gel otur şöyle. Gel. Artık bir işim yok canımın içi. Ben de işsizler ordusuna katıldım. O yani.
O kadar yani.
Evet, o kadar. Artık yeni bir iş bakacağım kendime. Yeni iş, yeni heyecan yani.
Öyle diyorsun yani.
Yani.
Yani. Niye ya? Nasıl işsiz kalıyormuşsun bakayım? Ne dedin farkında mısın Mumu? Ne işsizliği?
Yok ya, önemli bir şey değil. Abim işten çıkardı işte. O da ne yapsın? Ya, sütleri satamıyor, para kazanamıyor, bana para veremiyor. E ona da yazık.
Muhtara yaptırım uygulayalım.
Uygulayalım.
Burnundan getirelim.
Getirelim.
Yumuşak yüzümüzü gören bizi saf sanıyor.
He.
Adam resmen kızı aldıktan sonra değişti. İşi bitti tabii.
Ay vallahi çok ayıp etti ya Sefer abi.
Ya resmen izzeti nefsimle oynandı ya. Mendil gibi kullanılıp buruşturulup bir kenara atıldım ya.